Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Geldik Haziran ayının son haftasına. Evet canım gönül dostlarım, yirmi üç Haziran, yirmi dokuz Haziran haftasını hep birlikte bir konuşacağız, bir bakacağız bakalım. Bu haftanın enerjilerinde öncelikle tabii ki genel olarak aşk, eş, aile ya da sosyal çevrenizle bağlantılı sizleri neler bekliyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Hep birlikte bir ona bir bakacağız. Tabii ki eril ve dişil enerjilerde neler olacak, birbirlerine nasıl mesajlar gönderiyorlar, bir de onlara bakacağız tabii ki. Bu haftanın bir özelliği de arkadaşlar artık yengeç, Güneş burcu yengeç olanların e, ayı biliyorsunuz, e, artık Güneş Yengeç burcunda. Sevgili yengeçler, canım gönül dostlarım, canım burçtaşlarım. Evet, her, her birinizin doğum gününü sevgiyle kutluyorum. Biliyorsunuz on Temmuz bizim de kanalımızın doğum günü. Aynı zamanda da benim doğum günüm. Hep birlikte niyet ediyorum şöyle güzel ve keyifli bir şekilde on Temmuz'da doğum günümüzü kutlayacağız beraber. Şimdiden çok heyecanlanıyorum bunun için ve bir kez daha canım gönül dostlarım, canım burçtaşlarım, sevgili Yengeç burcu olan herkesin doğum gününü de sevgiyle kutluyorum. Bu yıl sizin yılınız olsun, bizim yılımız olsun. İnşallah aklınızda, kalbinizde, gönlünüzde neye niyet ediyorsanız bütün istediğiniz her şey kolaylıkla, güzellikle, muhteşem ve ihtişamlı bir şekilde ayaklarınızın altına serilsin diye niyet ediyorum. Öyle de oldu inşallah diyorum. Hadi bakalım, hazırsanız hemen yirmi üç Haziran yirmi dokuz Haziran haftası şöyle bir genel etkilere niyetimi alıyorum. Benim canım gönül dostlarıma, kolektif enerjime niyetimi alarak hemen kartlarımızı açmaya başlıyorum. Sizler de odaklanın, rezone olun. Bu haftanın enerjisinde kendinizi ya da aklınızda birisi varsa onu da niyetinize alabilirsiniz. Ve tabii ki bu açılımlarımın kolektif enerjiye hitap ettiğini lütfen unutmayın. Siz kendi yaşam hikayenize uyan kısımları lütfen alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, ben daha özel yanıtlar istiyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz.
Tabii ki eğer ilk kez izliyorsanız lütfen kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Zira benim bütün açılımlarım tamamen kendi kolektifime, abonelerime hitaben e, ve tabii ki enerjim de tamamen e, kendi abonelerime. Yorumlarınıza, beğenilerinize ve süper teşekkürler gönderen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar videolarımı paylaşabilirsiniz sevdiklerinizle. Hype puanlamasını yapmayı lütfen unutmayın. E, tabii ki e, Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram sayfamı da e, takip ederseniz çok mutlu olurum. Evet canım gönül dostlarım. Hazır mısınız? Bakalım genel anlamda bu hafta sizleri neler bekliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben bireysel açılımlarımda da bunu söylüyorum. Genel deyip geçmeyin. Genel deyip böyle bir umursamamazlık yapmayın. Çünkü belki burada söylediklerimi aşk hayatınızla ya da ilişkinizle ilgili de yaşayabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum burada. Böyle bir şöyle söyleyeyim. Uzun zamandır mesela bu hafta mücadele ettiğiniz, savaş verdiğiniz bir konuda zafere gideceksiniz. Örnek bakın bu kart gelmiş zaten burada. Belki bunu aşk hayatınızda ve ilişkinizle ilgili de yaşayabilirsiniz. O yüzden dolayı hani ama nasıl olsa hani genel etkiler deyip geçiştirmeyin. Yani burada o mücadele verdiğiniz ve savaş verdiğiniz konu aşk hayatınızda olabilir, iş hayatınızda olabilir, aile ya da arkadaş çevrenizde olabilir. Yani artık hani hangi konuda e, siz diyorum ya kendi hikayenize göre alın diye. Kendi hikayenize göre kodlayarak, e, rezon olarak dinleyin. Evet canım gönül dostlarım, bakın bu haftanın enerjilerinde. Şimdi öncelikle ben bireysel danışmanlıklarımda da hep bunu söylerim. İş ve kariyer gelirse ilk etapta iş ve kariyerle başlarım diyerek. Şimdi arkadaşlar bu haftanın enerjilerinde yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında iş hayatı ve çalışma hayatı olanlar için anlaşmazlık yaşadığınız iş hayatınızda anlaşmazlık yaşadığınız konularla ilgili bu hafta ortak noktada ya da ortak paydada buluşacaksınız. İşte otorite figürleriyle olabilir, işte patronunuzla olabilir, ortağınızla olabilir, birlikte iş yaptığınız kişilerle ilgili olabilir. Anlaşmazlık yaşadığınız hangi konular var ise bu hafta o konularda çözüm yoluna gideceksiniz. Ve bu hafta iş ve kariyer anlamında sizin için gerçekten çok yoğun olacak bir hafta. Eğer ki iş arayışı içerisindeyseniz de bir anlaşma yoluna gidebilirsiniz. Ha ben çalışmıyorum, işle bir bağlantım yok diyorsanız da e, bu manada anlaşma yapacağınız, protokol imzalayacağınız gündemler olabilir. Bu nedir? İşte e, bir Ev alım satımı, araba alım satımı ile ilgili bir anlaşma olabilir. Ya da maddi anlamda bir beklentiniz varsa bununla ilgili bir anlaşma, bir sözleşme, bir akit gündeminizde olacak bu haftanın enerjilerinde. <clears throat> Aynı zamanda az önce verdiğim örnekle devam ediyorum. Hani örnek olarak vermiştim. Burada var zaten bu kart. Uzun zamandır mücadele ettiğiniz ve savaş verdiğiniz bir konuda zafere gidiyorsunuz. Sağlığınıza bu hafta biraz dikkat edin. Özellikle psikolojik olarak kendinizi çok yalnız hissedebilirsiniz. Çok darlanmış, bunalmış, böyle bir köşeye sıkışmış ya da e, böyle bir kaosun içerisinde bir türlü o kaosun içinden çıkamıyor gibi hissedebilirsiniz. Ama ve lakin bu hafta e, evet bu duyguları yaşasanız da e, bunun geçici bir süreç olduğunu lütfen unutmayın. Sağlığınıza birazcık dikkat edin. Özellikle mide bağırsak sisteminize e, ya da e, el ve ayaklarınıza, yani e, eklem yerlerinize de bu hafta dikkat etmenizde fayda var. Anlama ve öğrenme kartımız bize der ki bu haftanın enerjisinde yine sizin arkanızdan kim ne konuşmuş, sizden habersiz kim ne yapmış, ne etmişse bir şekilde karşınıza geleceği bir gündeminiz olacak. Net keskin bitişler ve yepyeni başlangıçlar adına kararlar alabilirsiniz. Yani hayatınızda ve düzeninizde bir devri kapatıp bir devri başlatabilirsiniz. Örnek veriyorum, evlilik kararı alabilirsiniz, ayrılık kararı ya da boşanma kararı alabilirsiniz. Evinizden taşınmak, şehrinizi değiştirmek, işinizi değiştirmek gibi gibi gibi. Yine siz kendi hikayenize göre alıverin buradan. Ama çok bereketli ve verimli bir hafta olacak. Çok yoğun tempolu. Ee, hani bu haftada nasıl geçti hiç anlamadım, göz açıp kapayana kadar belki de diyebileceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Seyahatler ya da yolculuklarla ilgili konuşmalar yapabilirsiniz. Hatta ve hatta bazı alışkanlıklarınızı, bazı bağımlılıklarınızı bırakabilmek adına da bir harekete geçebilirsiniz bu haftanın içerisinde. Ruh haliniz çok değişken ve kararsız olabilir ama buradaki en büyük değişkenliği sizi etrafınızda yoran, bezdiren, bıktıran ya da sizi aşağıya çektiğini düşündüğünüz kişi ya da kişilerden uzaklaşarak ya da hayatınızdan çıkararak bunu yaşayabilirsiniz. İletişim dilinize çok dikkat edin. Bazı konuşmalar ya da gündeminize düşen bazı haberler biraz keyfinizi kaçırabilir. Özellikle geçmişte bıraktığınız kişi ya da kişilerle ilgili bir gündeminiz olabilir. Geçmişten gelen biri ya da birilerinin haberleri ya da onlarla bağlantılı duyacağınız bazı şeyler sizi çok şaşırtabilir ve bir o kadar da eğer ki haksızlığa uğradıysanız bu haksızlığa uğradığınız kişilerin bazı kayıplarından dolayı tabii ki kimse e, sevinmez, mutlu olmaz ama bazen insanın çok canı yanmışsa eğer E, yani oh iyi oldu gibi söylemler içerisinde maalesef insanız, girebiliyoruz. Hani böyle e, duygular içerisinde de bir anda kendinizi bulabilirsiniz. Yani sizin canınızı yakan, üzen biri ya da birilerinin bazı kayıpları, zararları ya da onların yaşadığı bazı sıkıntıları duyduğunuzda aman iyi de olmuş yahu diyebilirsiniz artık, neyse. Evet, hadi bakalım. Şimdi ilişkiye baktığımızda ayrı, dargın, kırgın ya da küskünde olsanız hala aklı, kalbi ve düşünceleri sizde olduğunu anlayacağınız bir ilişki enerjisi var ve aynı zamanda da bu haftanın içerisinde dörtlü bir zaman veriyorum size, yirmi dördü olabilir ya da yirmi üç yirmi dokuz Haziran aralığındaki dörtlü bir saat diliminde bir iyilik, bir güzellik ya da bir lütuf gündeminizde olabilir aklınızdaki kişiyle ilgili. Yine aklınızdaki kişinin bu haftanın enerjisinde bir harekete geçmesi söz konusu. Eğer ki aranızda bir iletişim sorunu var ise ya da iletişim kuramıyorsanız ya da haber bekliyorsanız bu hafta bir değişim ve başkalaşım enerjisiyle size bir harekete geçebilir. Özellikle yakın yedili bir zaman dilimi içerisinde sıkıntılı bir ayrılık yaşadıysanız bu hafta size umutlar vererek, vaatler vererek harekete geçecek bir aklınızdaki kişi var burada. Ve tabii ki her zaman söylediğim gibi Makbuş abla hep de der, aşk geldiği zaman akan sular durur deriz, biliyorsunuz ki burada bir aşk enerjisi de net ve bariz bir şekilde var. Yani bu hafta e, aşk ve tutkuların ya da duyguların yoğun olacağı, belki böyle kıskançlıklar ya da bazı konularda hırs yapacağınızda belki de ilişkide bir hafta sizleri bekliyor. Evet, bakalım bakalım bu haftanın olumlama mesajı ne gelecekmiş? Hemen niyetimizi alıyoruz ve bu haftanın olumlama kartı der ki: doğal halimle başarılıyım, başarılı olmayı seviyorum. Evet, bu hafta başarı odaklı aşk hayatınızda olur, iş hayatınızda olur. Genel manada başarı odaklı olumlamalar çalışmanız gerekiyormuş. Diyoruz ki bu hafta doğal halimle başarılıyım ve başarılı olmayı seviyorum ya da seçiyorum diyebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen Ne yapıyoruz? Tabii ki eril ve dişil enerjiyi bir konuşturalım bakalım. Evet, şöyle eril ve dişil enerji için hemen niyetimi alıyorum. Bakalım bu haftanın enerjisinde öncelikle tabii ki benim minnoş kelebeklerime, dişil enerjilerime niyet alıyorum ve hemen kartlarınızı seçiyorum. Sizler de yine eğer ki bir dişil enerjiyseniz önce kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizde olan kişiyi niyetinize alıyorsunuz. Eğer ki bir eril enerjiyseniz önce kendinizi, sonra aklınızda ve kalbinizde olan kişiyi niyetinize alarak dinleyebilirsiniz bu haftanın etkilerini, bu haftanın enerjilerini. Evet. Şimdi bakalım bu hafta için gelen mesajlar neymiş? Şimdi canım gönül dostlarım, e, öncelikle sevgili dişil enerjiler için e, yirmi üç Haziran yirmi dokuz Haziran haftası için şunu söyleyebilirim. E, özellikle ilişkilerde soğukluk ve mesafe yaşıyorsanız, bakın eril enerjiyle ilgili özellikle güneş kartımız ters geldi. Eğer karanlık bir noktadaysanız yine eril enerjiyle ilgili o karanlığın arkasından doğacak bir güneş, bir sıcaklık ve bir yakınlaşma sizleri bekliyor. Bunun yanında özellikle eril enerjiyle bağlantılı arkanızdan dönen oyunlar ya da arkanızdan e, çevrilen işler ne varsa bunları bir şekilde bu hafta içerisinde e, öğrenebilirsiniz. Açığa çıkabilir, gizlenmiş bir şey varsa bu konuyla ilgili de bilgi sahibi olabilirsiniz ve bunu öğrendikten sonra zaten düşüncelerinize ve fikirlerinizde eril enerjiyle bağlantılı bir değişim yaşayacaksınız ve şifalanma sürecine gidiyorsunuz. Bakın, iyileşme ve şifalanma süreci yaşayacaksınız eril enerjiyle ilgili. Şimdi aynı zamanda eril enerjiyle bağlantılı yemekli içmekli bir ortamda bu hafta içerisinde bir görüşme yapabilirsiniz. Ee, size gelebilir ya da siz ona gidebilirsiniz ya da dışarıda bir restoranda, bir kafeteryada bir karşılıklı gelip e, dediğim gibi e, yemekli içmekli bir ortamda bir görüşme ya da bir konuşma sağlayabilirsiniz. Düşünce ve fikir ayrılığı yaşadığınız konularda aslında hani inat ettiğiniz bazı şeylerde e, sizin de aslında yanlış düşündüğünüzü ya da haksız olduğunuz bazı konular olduğunu da e, görebilirsiniz eril enerjiyle ilgili. Evet, bu hafta eril enerjiyle ilgili yoğun bir İletişim trafiği yaşayacaksınız. Evet, bir değişim ve başkalaşım kesinlikle söz konusu ve en önemlisi karşılıklı gelip yüz yüze bir konuşma yaşayacaksınız. Eril enerjiyle. Şimdi burada e, eril enerjisini eşiniz olabilir, ex eşiniz olabilir, evliliğe giden yolu istediğiniz bir kişi olabilir ya da e, ciddi e, düşündüğünüz ya da ciddi olmasını beklediğiniz bir eril enerji olabilir. Çünkü burada aile kartı bize bunu da söylüyor. E, yaptığınız bu konuşmalarda aile üzerine, aile birliği üzerine ya da sizin tarafınız ya da onun tarafından aileyle ilgili de bir gündemi e, çözeceğiniz ya da o gündemi bir masaya yatıracağınız e, bir hafta olacak sizin için. Eril enerjilere baktığımda bakın eril enerjilerin kafasının son derece karışık olduğunu, özellikle bir başka kadın enerjisi tarafından dişil enerjiyle ilgili gelen dedikodular ya da konuşmalar ya da bir baskı e, ya da bir otorite uygulanması nedeniyle kafasının çok fazla karışık olduğunu söyleyebilirim. Ama ve lakin buna rağmen eril enerjiler güçlü duruşunu bozmayacak. Çünkü burada dişille ilgili o kadar net ve kararlı gözüküyor ki rahatsız olduğu o konularla bağlantılı, hani burada bir başka dişil enerjinin onu e, mecazi anlamda gaza getirmesiyle ya da onu böyle e, kışkırtmasıyla e, ya da kımçıklamasıyla, öyle derdi eskiler, e, bir harekete geçmek istese de burada zaten yaşanan bir yıkım enerjisi var dişil enerjiyle arasında. Artık diyor ki ben e, hiç kimsenin lafıyla sözüyle harekete geçmeyeceğim. Çünkü burada bir anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğmak isteyen bir eril enerji var. Burada eril enerjinin bu hafta etrafındaki bu tarz onu manipüle eden ya da gerçekten baskı yapan kişi ya da kişilere karşı bir üstünlük enerjisiyle hareket ettiğini görüyorum. Özellikle buradaki dişil enerjiye karşı, sadece dişil enerjiyle ilgili zaman zaman hırs yapan ya da kıskançlıkları ya da baskıları yüzünden e, sıkıntı yaşadığı e, konular olduğunu görüyorum eril enerjinin ve bunları da dişil enerjiyle karşılıklı gelip bir konuşma, dileme, isteme, işte ben senin şu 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 e, tavırlarından dolayı işte senden uzaklaştım ya da araya bir mesafe koydum ya da kırgınlıklarım var gibi e, düşüncelerini dile getireceği bir hafta olarak gözüküyor. Çünkü burada eril enerjinin dişil enerjiyle hala enerjik ve eterik bağı asla kesilmemiş, hala bağlantısı devam ediyor. Yani duygularında, aklında ve kalbinde hala buradaki dişil enerjiyle e, Du- duygu ve sevgi bağlantısı e, sürmekte ve burada kafasında bazı hedefleri var. Bu hedeflerle de bu hafta dişil enerjiyle harekete geçecek. Evet, hadi bakalım birer de konuşturma kartını seçelim. Dişil enerjiler der ki, evet benim kalbimde sadece sen varsın sevgilim derken, bakalım eril enerji ne der bu haftanın enerjisinde? Der ki, ne olur üzerime gelme, hayatım zaten çok zor, bari sen kolaylaştır diyen de bir eril enerji var. Evet arkadaşlar, bu haftanın etkileri bu şekilde. Her birinize tabii ki öncelikle sağlık, huzur, mutluluk ve bereket dolu bir hafta olmasını temenni ederken tabii ki dolu dolu aşk ve sevgiyle geçsin diliyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.